Herkese merhaba. Bugün bağlanma stillerinden bahsedeceğiz. İnsanlarla kurduğumuz ilişkileri düşündüğümüz zaman ya da insanların birbiriyle kurdukları ilişkileri düşündüğümüz zaman şunu fark ediyoruz. Bazı insanlar daha sıcak ve yakın ilişkiler kurmayı tercih ederken bazı insanlar güven problemi yaşarlar ve insanlarla kolay ilişki kuramazlar. Bazı insanlar ise ilişki kurmayı tercih bile etmezler. Peki bu neden böyle? Aslında bu insanlarla bağ kurma şeklimiz çocukluk dönemimize kadar dayanıyor. Çocukluğumuzda ebeveynimizle, annemizle ya da anne yerine geçen bakıcı kişiyle kurduğumuz ilişki yetişkinlikte diğer insanlarla kuracağımız ilişkinin şeklini belirliyor. Şimdi çocukluğumuzda ebeveynimizle kurduğumuz ilişkiye baktığımızda 4 tür bağlanma şekli olduğunu görüyoruz. Bunlar güvenli bağlanma, güvensiz kaygılı bağlanma, güvensiz kaçıngan bağlanma ve düzensiz bağlanma ya da dağınık bağlanma olarak adlandırılan 4 tür bağlanma türü var. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Birincisi güvenli bağlanma. Güvenli bağlanmaya baktığımızda bu çocuklar genellikle iyi ailede büyümüş, iyi ebeveynlerle büyümüş kişiler diyebiliriz. Bu çocukların çocukluk yaşantılarını incelediğimizde anneleriyle sağlıklı bir ilişki kurduğunu görüyoruz. Anne tutarlı ve ilgilidir. Çocuğun ihtiyaçlarını zamanında karşılar, çocuğun sevgi ve şefkat ihtiyacını ona verir ve çocukta şöyle bir düşünce gelişir. Dünya güvenilir bir yerdir. Ben anneme güvenebilirim. İhtiyacım olduğunda da annem benim yanımda olur. Şimdi bu kişiler yetişkinlik dönemlerinde İnsanlara güvenebilen kişiler oluyorlar. İnsanlarla yakın ve rahat ilişkiler kurabiliyorlar. Empati yeteneği gelişmiş kişiler oluyorlar. Diğer insanlara karşı sevgi dolu kişiler oluyorlar. Gerektiğinde diğer insanlarla yakın ilişkiler kurabilirken gerektiğinde de yalnız kalabiliyorlar. Yalnız kalmaktan korkmuyorlar. Diğer insanlarla birlikte olmaktan da hoşlanan kişiler oluyorlar. Yakın ilişkide olduğu kişiye güven duyarlar. Aynı zamanda da benlik algıları sağlıklı olduğu için kendi değerlerini diğer insanların ona verdiği değer üzerinden belirlemezler. Yani ben zaten değerliyim diye düşünürler. Diğer insanları da değerli olarak görürler. İlişkilerini kendileri inşa ederler. İlişkilerinde yaşanabilecek bir problemle de baş edebilecek yeteneğe sahip kişiler oluyorlar. Yani hem kendileri hem de diğer kişilere yönelik düşünceleri pozitiftir. İkinci bir bağlanma türü de güvensiz kaygılı bağlanma türüdür. Şimdi bu çocukların çocukluk yaşantılarına baktığımızda anne ile sağlıksız bir ilişki kurulduğunu görüyoruz.
Anne genellikle tutarsızdır. Yani kendisi iyi bir gün geçirmişse çocuğun sevgi ve ilgi ihtiyacını karşılar. Ancak kötü bir gün geçirmişse çocuğun sevgi ve ilgi ihtiyacını karşılamaz, çocuğa soğuk davranır diyebiliriz. Şimdi çocukta şöyle bir algı gelişiyor o zaman. Dünya güvenilir bir yer değil. Annem de beni koruyamaz. Ben de her zaman kendimi koruyamam. Dolayısıyla bu kişiler kaygılı kişiler olmuş oluyorlar. Yetişkinlik dönemlerinde bu kişiler birine güvenmek isterler ancak güvenmekte zorlanırlar. Birine güvenip yakın ilişki kurduklarında da adeta o kişiye yapışıp kalırlar ve daima zihinlerinde bir terk edilme korkusu, reddedilme korkusu yatar. Bu korku arttıkça da o kişiye daha çok ilgi gösterirler, daha çok yakında olmaya çalışırlar. Aynı şekilde de karşısındaki kişiden de yoğun ilgi beklerler. Bu ilgiyi göremediklerinde de sevilmediklerini düşünmeye başlarlar. Çünkü bu kişilerin benlik algıları olumsuzdur. Yani ben sanırım değerli bir kişi değilim ki diğeri bana beklediğim ilgiyi ve sevgiyi göstermiyor diye düşünürler. Olası bir ayrılık durumunda da kendilerini çok yıkılmış hissederler. Üçüncü bağlanma şekli de güvensiz kaçıngan bağlanma stili. Şimdi bu bağlanma şekline baktığımızda da bu çocukların ebeveynlerinin onları ihmal ettiğini görüyoruz. Yani anne çocuğun sevgi, ilgi ihtiyacını ihmal eder. Yani çocuğa onun beklediği ilgi ve şefkati göstermez. Şimdi bu annelere baktığımızda her şey olabilir. İstenmeyen gebelik olabilir, depresif bir anne olabilir, bir kişilik bozukluğu olabilir vesaire. Şimdi sevgi ve ilgi ihtiyacı karşılanmayan çocuk şöyle bir düşünce geliştiriyor. Dünya güvenilir bir yer değildir. O halde kendi başımın çaresine bakmalıyım. Çocuğun bilinçaltında ihtiyaçlarının giderilemeyeceğine yönelik bir düşünce gelişir. Şimdi bu bireylerin yetişkinlik dönemine baktığımızda bu bireyler diğer kişilerle yakın ilişkiler kurmayı tercih etmiyorlar. Yardıma ihtiyaçları olduğunda diğer insanlardan yardım talep etmiyorlar. Kendi kendilerine yetmeleri gerektiğini düşünüyorlar. Kendilerine yönelik benlik algıları olumludur. Ancak dış dünyaya güvenmezler. Dış dünyayı tehlikeli görürler. Dolayısıyla kendilerini dış dünyaya açmazlar. Duygularını diğer insanlara göstermek istemezler. En derindeki hislerini paylaşmayı tercih etmezler. Mesafeli ilişkiler, yüzeysel ilişkiler kurmayı tercih ederler. Karşısındaki bireyin yakınlaştığını fark ettikçe de özgürlük alanlarının kısıtlandığını düşündükleri için, bağımsızlıklarının ellerinden gideceğini düşündükleri için uzaklaşma, mesafe koyma gibi davranışlar sergilerler. Çünkü yakın ilişki kurduklarında kendilerine bir zarar geleceğini düşünürler. Kaçıngan bağlanma stiline sahip kişiler için diğer kişilerin dış görünüşü gibi, işte sahip olduğu başka şeyler gibi değerler onların duygusal değerlerine göre daha önemlidir. Bunlara daha fazla öncelik verirler. Karşısındaki bireyin duygusal ihtiyaçlarına pek fazla önem Vermezler. Şimdi bir diğer bağlanma stili de düzensiz ya da diğer ismiyle dağınık bağlanma stili. Şimdi bu kişilere baktığımızda bunlar genellikle çocukluk yaşantısında, çocukluk çağında travma yaşamış kişiler oluyorlar. Bu bireylerin hem kendilerine hem de dış dünyaya yönelik düşünceleri olumsuzdur. En yakınındaki kişilerin kendilerini üzeceğinden korkarlar. Onlar da herkes gibi sevmek, sevilmek, güvenmek isterler. Ancak üzülmekten korkarlar. Şimdi bu bağlanma stiline sahip kişiler için ilişkilerde reddedilmek ve hayal kırıklığına uğramak kaçınılmazdır. Böyle düşünürler. Yani böyle bir beklentiye sahiptirler. Böyle bir beklentiye sahip oldukları için de iki farklı tercih yaptıkları görülür. Ya gerçekten kendilerini üzecek birini seçerler. Çünkü bilinçaltı bunu seçer. Ya da iyi giden bir ilişkilerini kendi kendine sabote ederek ilişkiyi sonlandırırlar. İnsanların güvenilirliğinin ve iyi veya kötülüğünün ayırt edilemez bir şey olduğunu düşündükleri için bu bireyler için ilişki kurmak belirsizliklerle doludur. Peki ne yapacağız? Öncelikle yapmamız gereken şey hangi bağlanma stiline sahip olduğumuzu belirlemek. Şimdi bu anlattıklarıma kadar dilerseniz kendinizi gözlemleyerek bunlardan hangisine sahip olduğunuzu belirleyebilirsiniz. Bunun dışında da şimdi sizlere 4 tane farklı cümle kuracağım ve bu cümlelerden size en yakın olanını seçmenizi istiyorum. A. Başkalarına duygusal yakınlık duymakta zorlanmam. B. Biriyle tam olarak yakınlaşmak isterim ancak diğerlerinin benim kadar yakın olmayı tercih etmediklerini görüyorum. C. Bağımsızlık benim için önemlidir. Yakınlık kurmadan da rahatım. D. Başkalarıyla yakınlık kurmaktan rahatsızlık duyarım. Diğerleriyle yakınlık kurmak istememe rağmen yakınlık kurmak benim için ürkütücüdür. Şimdi burada A şıkkını seçtiyseniz güvenli bağlanma stiline sahipsiniz demektir. B. Kaygılı bağlanma stiline sahip. C. Kaçıngan bağlanma stiline sahip. D seçeneği de dağınık bağlanma stiline sahipsiniz demektir. Peki ne yapacağız? Nörobilim araştırmaları bize beynin ölene kadar uyum sağlama becerisine sahip olduğunu gösteriyor. Yani bağlanma stilimizi değiştirebiliriz. Belki çocukluk yaşantılarımız bizim seçimimiz değildi. Ancak şu anki yaşayacaklarımız bizim seçimimizdir. Bunun için yapmamız gereken ilk şey bağlanma stilini belirlemek dedik. İkinci olarak ise değişimi istemektir. Yani eğer değişmek istiyorsak bağlanma stilimizi kabul etmeliyiz ve bunu değiştirmek istemeliyiz. Çünkü değişim için ilk adım bunu fark etmek, ikinci adım ise bunu değiştirmeye istekli olmaktır. Eğer kaygılı bağlanma stiline sahipseniz yapmanız gereken şey ihtiyaçlarınızı karşınızdaki bireye iletmektir, paylaşmaktır. Yani trip atmadan, kavga etmeden, kırmadan, dökmeden ben böyle biriyim, böyle ihtiyaçlarım var şeklinde karşınızdaki bireyle bunları paylaşmanız gerekir. Bunun yanında sizin kendi benlik algınıza yönelik düşüncelerinizi veya terk edilmeye, yalnız kalmaya karşı duyduğunuz korkularınızı değiştirmeniz gerekir. Bunlara yönelik düşüncelerinizi yönetebilmeniz gerekir. Eğer kaçıngan bağlanma stiline sahipseniz bu kişilerin kendine yetebileceğine yönelik inançları yüksektir ve diğer kişilerden yardım almayı tercih etmezler. Ancak şunu bilmek gerekir ki diğer kişilerden yardım istemek bizim kendi kendimize yetemeyeceğimiz anlamına gelmez. Yani hem başkaları ile dayanışma içinde olup hem de kendi kendimize yetebiliriz. Bunun için hem başkalarına güvenmeyi denemeli hem de ufak ufak yardım isteyerek pratik yapabiliriz. Kaçıngan bağlanma stiline sahip kişilerin bir diğer eğilimi de mükemmel kişiyi bulmaktır. Bu yüzden de ilişkide olduğu kişilerin olumsuz yanlarına fazla odaklanırlar. Burada şunu söylemek gerekir ki mükemmel kişi yoktur. Yani hiç kimse mükemmel değildir. Bu yüzden bardağın boş tarafına değil de dolu tarafına odaklanmak gerekir. Tabii burada söylenenler tavsiye niteliğindedir. Daha fazlası için terapi desteği almakta fayda var. Bağlanma stiliyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.